Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tatilin son günü diye video çekmek istemiştim. Kuzenlerim geldi. O yüzden gezi challenge yapıyoruz. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar sponsorumuz Vortex Edix'te karşınızdayım.
Kendisi sunucu, yapımcı ve logo tasarımcısıdır.
Oğlum saçım çok güzel değil mi lan?
Ha ha aynen benden neymiş söylüyorum amına.
Takipçilerimiz açısından otuz bir aboneydik, yirmi dokuza düşmüşüz. Beni kızdırmayın bakın.
<laughs> Maşallah zaten çok güzel videolar yüklüyor ya.
<laughs>
En son geçen sene video yüklemiş. Onu hava ediyor. yirmi tane takipçi, pardon yirmi sekiz tane takipçim var diyor.
Senin şansını
Çayır, çimen. Girsin kanlarlasın amına bir kez. Diken diyerekten yola gidiyoruz.
şu.
O ne, o ne, o ne?
Ne video mu anlatayım ya?
Biz nereden gidecektik?
Ya var takipçilerimizden Yusuf beni çekmiyor.
Ölümümüz gerçekleşecek, otobüs geliyor. Biz niye yolu beş yüz kilometre uzaklık? Hepsi bu salağın video çekip Seydaş'la bak şuradan geldik, şuradan gideceğimize.
Yolu beş saat uzak. Buradaki abla kaldım bak.
<laughs>
Arabistan'dan gelmiş iki tane kız var.
Ters orayı da gösteremedik işte. Ama yine de e, kalsınlar herhalde.
Oha, Boğaziçi İşletme Çocuk Akademisi. Dodon.
Tek bir sorun var, Demirci'de boğaz yok. <laughs> Ama adı Boğaziçi Akademisi'ne biz çok yanlış geldik ya. Yürü.
Yok ya, ileriden gireriz.
Aha kutu en sevdiğim aktivite. <laughs> Bak kiralık tarih.
Hı hı.
Sonra aracı bulursunuz.
Ya bu, bu kiralıklar abi bizim çektiğimizi zannediyor herhalde. Gülümsüyor, gördün mü?
Dur dur. Gat gade gat gade gat gade gade gat. Şarkıyı duymuyor musun? Yeni alçaltmışlar.
Oo.
Ayak izimizi yeni alçaltmışlar.
Harbiden mi?
Sikerler.
Yok.
Adam var. Yeni alçı ya bu. Yeni alçı değil mi bu?
Bir erkek. Arabistan'dan.
Arabistan'dan kaç. Atla.
Ya abi Oo abilere bak.
Abi bak içeri gel bakın ne güzel lan. Aktivite. Ya.
Emre nokta A. Abiler <laughs> çek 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 çek.
Dur dur.
Emre nokta A.
Abilerin şurada top oynayanların yaş aralığı altmış ile yedi arası.
Oha lan yeni rakı.
Ya bir neyse biz
Zengin rakısı. Biz bunları da göremeyiz ya.
Tofaşlara söyleyelim mi? Abi video çekeriz, yardım eder misiniz? Bir drift atar mısınız size?
De.
Ha, he, sonra bir güzel dayak yiyelim.
Abi buldun bize.
Abiye kamera desem götürmez. Gat gade gat gade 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 gat.
Evet arkadaşlar, güzel bir sohbet ettik.
Şimdi
Gerizekalı çekmeyi unutmuş. Neyse devam ediyoruz.
e, eğer bir adamların yüzüne kamera tutsaydın üstüne iki bin sekiz <coughs> iki bin, üstünde iki bin sekiz Ronaldo forması vardı gerizekalıların.
Yani yanında kelebek taşıyordum. Sıkıntı etmiyorum ben.
Yani her an götümüze e, bir bıçak darbesini yiyebilirdik. O yüzden fazla çekime karar vermedik ama arabasını uzaktan çektik.
Evet. Tahminen bu kısımlarda hızlandırılmış e, CapCut'ta ayarlarım ben arkadaşlar. Bir şarkı koyarım. O hacının şeyi mükemmel sözüyle bitti.
E, şey eğer bu abiler o videoyu izliyorsa ben onları söyleyeyim. Allah'ın yüzsüz gençleri.
Oğlum ben bunlara sansürü zor koyabiliyorum.
Bize bir selam. Aha fare. Bakın
Of. Hayır hayır ver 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 çek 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 çek.
koku takmış ha. Hastalanırız ama. Burada Gatka'da kan gidiyoruz işte.
Çok güzel bir ilimiz var. Kedinin diğer ayağı yok.
Nerede?
Gat gade gat gat gade gat.
Her neyse. Şurada abi, abiler var. Eğer konuşursak kellemiz alınabilir. Abi de çek çek. Abi. Abi bir tane bu maganda kopar.
Evet.
Bıçaklamak.
Farkından için neler yaptı?
Ben de fas.
Hiç fark etmez. Sanayi online. Taviz yok. Düzeleceğiz inşallah. Bacım
Gat gade gat gade gade gat.
Ben şuradakini anladım bak. Öpücü yazıyor.
Senin burada sen sen ay senin burada şarkı söylemeye gerek yok. Ben şarkı söyleyeceğim. Gat gade gat gade gade gat gade gade gat.
Sen bir daha söyleme.
<laughs> Biz nereye geldik?
İnan bana düzgün bir fikrim yok.
Gat gade gat gade gade. Daha yokuşa bile çıkmamışız ki.
Yok yok şu anasını. Biz hep yolu uzatmışız ama. Ama yol, yol, yol da bayağı uzundu.
Abi. Hatırlıyor musun? Şurada Porsche görmüştük.
Of. Keşke çekseydik onu da ya.
Fotoğrafları bende var. Video koyarız.
He, sonra atarız. Of karizmatik.
Gat gade gat gade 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 gat gade gat gade gat gade. Eğer bu videoya on like gelirse <laughs> yüzümü gösteriyorum. O videolardaki muhteşem videoya devam edebiliriz.
Of langırt.
Boş binanın içine lan götür. Yerlere bak.
İzle.
Ha sonra biz dayak. Neyse işte gat gade gat. Senin babam biz burada değil mi? Biz ne ara sakın gade gitmiyoruz.
Babam çünkü yürüyemeyecek kadar artık söylemeyeyim.
Ha bu Aa bak yine unun abiler açmış burada. Normalde dondurmacı vardı.
Yalnız bunlardan geçeceğimizi hatırladım. Kadın, a dondurmacı evet tamam.
Aynen yapı malzemeci nereden? Kram yok.
Yo yo market market biraz daha ileriden gidiyorduk.
Her şey yapı marketin oralarda. Ya dur da öleceğiz amına. Neyse ben mükemmel şarkımı severek gidelim.
Çekiyorsun değil mi lan? Bu kız ki.
Çekiyorum çekiyorum.
Oha çöpçüler demir aşırıyor. <laughs>
Efendim.
Dolar sıfır lira.
God God God.
Soralım mı?
Hani Türkiye'de ekonomi kötüydü? Bak yedi lirayla şeyler var.
Yürü para veriyorlarmış. Eksi on iki lira.
Evet, bak bak bak. Aa burada sahipleri var.
Bakın orada bir tek taşlı beton taşlı ablamız var. Sigara içiyor.
Allah kedi hayaletlere bakıyor bak korktu.
Gat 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 gat. Gat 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 gat.
Türksün sonuçta ama yani Suriye zannetmesin.
Gat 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 gat. Milletin yüzünü çekiyorsak ayak kırırsın.
Ya gözümün numarasını istemiştiniz beyler.
Gat gat. Video çekiyor, selam verecek misin? Video çek.
Şimdi ailem öldü mü?
Aga biz nereye ha?
Buradan yukarı çıkacağız.
Aşağıda gerizekalı önüne bak.
Burası mı?
Değişmiş lan.
Orasının onun olduğundan emin misin?
Evet gel.
Orası değil.
Orası değil. Allah kahretsin. Kaan mal yüzünden yine bir yanlış araya girdik.
Allah, buradan girmesek mi? seksen tane çok.
Ha gel.
Buradan çıkalım.
Korkuyor işte gel. Gel gat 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 gat.
Bunları çektim.
Ne demek istersin?
Abi nerede çalışıyorsunuz?
Ne demek istersin?
Yaptıklarım için pişman değilim. Aklım hala yapmadıklarım.
Tamam bunu, bunu ekleyeceğim.
Of.
Amcama da göstereceğim kendisi. Özel hareket olur. Şakam yok orada gerçek. Ben de.
Abi bak, ha, benim, benim yerimmiş. Bak, benim yerimmiş diyor. Yok sana kırmızı yanı da bana şey yapmıyor. Benim garajım.
Arkadaşlar şimdi okula gireceğiz. İnşallah okul müdürü bizi tutup götümüze şuradaki kaydırağa sok. Az sonra okul müdürü tarafından e, kellemizi almadan önce son görüntülerimiz bunlar olabilir. Eğer buradan karakola gidersek karakolda müdürü yayınlarız. Gitme.
Onunla çektik güzel olabilir.
Orada polis izin vermeyebilir ama bir de mal biraz düşüyordu. Şimdi şuradaki kaydırağa girip e, kellemizin alınmasını izleyeceğiz. Sanki kanal benimmiş gibi ben konuşuyorum ama. Şuradaki kaydırağa girmeye deneyeceğiz. İnşallah içeride girer.
Yo sen içeriden gireceğim, ben tır tırmanacağım.
Hı?
Senden daha önce çıkarım.
Abi biz burada bıçakla.
Şimdi say bakalım kaç saniye?
Şöyle.
Say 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 say.
Bir.
Üç.
Başladık bir.
Ready, go.
İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. İnşallah düşersin. Amin. Ben şimdi çıkıyorum. Dur geri kal. Çıkmıyorum. Çıkmıyorum. Ayakkabılar kayıyor. Çıkamıyorum. Ayakkabılar kayıyor.
Bana ne dört?
İstersen istersen. Ay kaçıyorum. Ben çok deli. Al sikeyim. Ben buradan çıksam ben buradan çıkarım yani. Kameraman zorunda. Kameraman takla. Aha beleş halı saha.
Şimdi buradan da çıkarım. Ama saniye sayma.
Sen tut şunu. Benim yüzümü gösterme.
Oh göte bak. Allah aman. Yüzünü ben böyle çekmiyorum. Totonu çekiyorum hadi. Hiçbir şey. Saçını görseler ne yazar? Ne yapıyorsun oğlum ya?
Ananı sikeyim.
Kirle, kirletemem.
Olmaz ya.
Öf.
Lütfen lütfen görelim. Maceranın sonu kötü bir şeyden
Ah be. Kazanmak üzereydik. Oğlum niye satalım zaten sen?
Kimlere buraya girelim ki?
Sen? Nereye gidiyorsun hadi? Daha, daha kolay. Şimdi babam görecek.
Sana ne oluyor? Kendine işlemimizi geldi.
Arkadaşlar siz bir on beş beğenin şöyle güzelinden. Ay. kırk beğeni olursa yüzünü atarız.
on beğeni yüzüme çeviren kırk beğeniyle de kardeşime tavan asarız.
kırk kırk.
Kerem'e tavan asarız.
<laughs> Evet.
Vücuda videosu gelecek yakında. Bir sonraki videomuzun konusu e, kardeşimin tavana asma olabilir. Sonra teyzem gelebilir.
Ah be Mertcan. Eskiden senden bir iki şey kıvırmıştık.
Yani böyle gibi yakalanmaz olamaz. Ben hala teyzem arıyorum ben.
Beyler şimdi şifremizi söylüyorum. Şifre yok. Bakın.
Görebilen gördü.
Görebilen gördü. Anlayan anladı bana ne.
En son kardeşime tam senin.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Din, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Antalya'da yamaç paraşütüne ilginiz varsa dedemin şirketini ve Instagram hesabını şuraya bir yere koyarım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepsi bu kadar. Bay bay.